Örgütüne karşı yürütülen operasyonlar sırasında teröristlerle çıkan çatışmada şehit düşen kahraman askerlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar niyaz ediyorum. Mehmetçiklerimizin ailelerine ve silah arkadaşlarına başsağlığı diliyorum. Yine bu vesileyle altı Şubat depremlerinde hayatlarını kaybeden kardeşlerimizi bir kez daha rahmetle yad ediyorum. Asrın felaketi olan depremlerin üzerinden altı aydan fazla süre geçti. Sadece ülkemizin değil, insanlık tarihinin en yıkıcı doğal afetlerinden birini yaşadık. Eşimiz, dostumuz, çocuğumuz, akrabamız, komşumuz olan elli binden fazla canımızı yalnızca bir gecede toprağa verdik. Depremden hemen sonra afetzede illerimizi farklı vesilelerle ziyaret etmiş, devletimizin tüm imkanlarıyla sizlerin yanında olduğunu ifade etmiştik. Seçim döneminde de deprem bölgesinden elimizi hiç çekmedik. Sahada yapılan çalışmaları, ihtiyaçları, sıkıntıları bizzat takip ettik. En acil olanlarından başlamak suretiyle depremzedelerimizin ihtiyaçlarını süratle gidermeye çalıştık. Tespitlerimize göre Maraş'ın neredeyse üçte biri oturulamaz hale gelmişti. Şehrimizde yapılması gereken deprem konutu sayısı on dokuz bin dört yüz on sekizdir. Köy evleri ve ahırlarla birlikte bu rakam yirmi dokuz bin kırk yediye ulaşıyor. Deprem bölgesinde ise toplam altı yüz seksen bin konutun ve yüz yetmiş bin ahır, depo, işyeri gibi bağımsız bölümün inşa edilmesi gerekiyor. Bu ağır tablo karşısında asla ümitsizliğe kapılmadık. Bir taraftan enkaz kaldırma çalışmalarını yürütürken diğer taraftan evleri, işyerleri yıkılan insanlarımızı yeni yuvalarına kavuşturmak için hemen kolları sıvadık. üç yüz yirmi beş konteyner kentte yüz yetmiş sekiz bin üç yüz elli konteynerin kurulumu yapılmıştır. on beş Ağustos'a kadar inşallah tesislerde ve çadırlarda kalan az sayıdaki vatandaşımızı konteynerlara yerleştirmiş olacağız.
İlk bir sene içinde üç yüz on dokuz bin konutu inşa edip hak sahiplerine teslim etmeyi hedefliyoruz. Ahdine sadık bir hükümet olarak yerine getirdiğimiz diğer tüm vaatlerimiz gibi bu sözümüzü de inşallah tutacağız. Bölgede şimdiye kadar yaklaşık yüz seksen bin konutun ihalesi gerçekleştirildi. Zemin etütleri yapılmış, rezerv alanlarda inşaatlar hızla yükseliyor. Gerek rezerv alan bulmakta çekilen zorlukların üstesinden gelmek, gerekse vatandaşlarımızın taleplerini karşılamak amacıyla yerinde dönüşüm projesini başlattık. Hibe ve çok uygun şartlarda kredi desteği içeren projemiz deprem bölgesinde büyük bir teveccühle karşılandı. Şimdiye kadar üç yüz altmış, yüz altmış binden fazla insanımız yerinde dönüşüm için başvuru yaptı. Bu vatandaşlarımız arasında yirmi binden fazla Maraşlı kardeşimiz vardır. Yerinde dönüşüm projesiyle sadece inşaatlar hızlanmayacak, aynı zamanda ekonomi canlanacak, yeni istihdam alanları oluşacak, mahalle kültürü hayat bulacak ve konutlar daha az maliyetle hayata geçirilecektir. Ayrıca depremde hasar gören illerimizde şehir meydanlarını hükümet olarak biz yapacağız. Böylece her bir şehrimize asırlar boyu yaşayacak bir merkez kazandırmış olacağız. Depremin yıktığı şehirlerimizi altyapısı ve üst yapıyla daha görkemli, daha dayanıklı, daha ferah bir şekilde inşa edeceğiz. Aziz kardeşlerim, yaşadığımız her felaket bize alınması gereken tedbirleri tekrar tekrar hatırlatmaktadır. Hiç şüphesiz bu önlemlerin en başında kentsel dönüşüm gelmektedir. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığımızdan beri bu meseleyi sürekli işledik, sürekli gündemde tutmaya çalıştık. Özellikle çarpık ve sağlıksız kentleşmenin yaygın olduğu illerimizde bunun tercihten öte bir zorunluluk olduğunu ifade ettik. Başbakanlığımız ve Cumhurbaşkanlığımız dönemlerinde TOKİ vasıtasıyla Türkiye'nin yapı stokunun yenilenmesi için çok yoğun çaba harcadık. TOKİ bugüne kadar ülkemiz genelinde bir milyon iki yüz bin proje üretti. Konut projeleriyle birlikte evlatlarımızın eğitim gördüğü okulları, hastaneleri, kamu kurumlarını ve daha nice binayı TOKİ eliyle yeniden inşa ettik.
Allah'a hamdolsun. Şimdiye kadar TOKİ binalarıyla ilgili hiçbir sıkıntı yaşanmadı. TOKİ'miz altı Şubat depremlerinden de alnının akıyla çıkmıştır. Deprem felaketi özellikle kentsel dönüşüm hamlelerinin ne kadar isabetli olduğu bir kez daha ortaya koymuştur. Yine bu süreçte Türkiye'deki sığ muhalefet anlayışının ülkemize ödettirdiği bedelleri acı da olsa görme fırsatı bulduk. Biliyorsunuz kentsel dönüşümle ilgili ne zaman bir adım atsak C H P ve şürekası hep karşımıza dikildi. Milletimizin hayrına yaptığımız her işe takoz koyan bu istemezükçü ekip doğrudan insan hayatını ilgilendiren bu meseleyi bile engellemeye kalktı. Bunun için her yolu denediler. Her yalanı söylediler. Kentsel dönüşüme rantsal dönüşüm diyerek projelere kara çaldılar. Çeşitli illegal örgütler vasıtasıyla firmaları, işçileri ve mülk sahiplerini tehdit ettiler. Kendileriyle aynı ideolojik kafa yapısına sahip meslek kuruluşları ve odalar aracılığıyla projeleri mahkemeye götürdüler. Kendilerine hak gördükleri güvenli, modern, dayanıklı konutlar maalesef benim Maraşlı, Hataylı, İstanbullu kardeşime adeta lüks gördüler. Hasılı kentsel dönüşüm projelerini durdurmak, milletimizi sağlıksız yapılarda yaşamaya mahkum etmek için söylenmedik yalan, atılmadık iftira bırakmadılar. Biz bu tavırlarını uzun yıllar beceriksizliklerine, iş bilmezliklerine yorduk. Ancak son seçim sürecinde meselenin bu kadar masum olmadığını anladık. C H P ve şürekasının kentsel dönüşüm projelerine yönelik saldırganlığının gerisinde iş bilmezlik değil, halk düşmanlığı vardır. Bunlar vatandaşa hizmet etmezler. Vatandaşın refahının, hayat kalitesinin, yaşam standardının yükselmesini de istemezler. Bunların gözünde seçmen ancak tıpış tıpış oy verdiği, kendilerini kayıtsız şartsız desteklediği zaman insanıdır.
Diğer türlü millete nasıl baktıklarını on dört Mayıs'tan sonra gördük. on dört Mayıs öncesinde millete bedava ev vaat ediyorlardı. on beş Mayıs sabahı ilk icraatları depremzedelerimizi sığındıkları yerlerden kapı dışarı etmek oldu. Sırf oy tercihlerinden dolayı afetzedelerimize olmadık hakaretleri yaptılar. Deprem şeyini kaybetmiş, yüreği yaralı insanlarımızı necis dilleriyle hedef aldılar. Daha bunun gibi yıllar boyu utançla hatırlanacak pek çok edepsizliği, hoyratlığı ve ahlaksızlığı sergilemekten hicap duymadılar. yirmi sekiz Mayıs'tan sonra da çıkıp siyasi hırsları sebebiyle mağdur ettikleri kardeşlerimizden bir kez olsun özür dilemediler. Biz bunların hiçbirini unutmadık ve unutmayacağız. Sandıktan istedikleri netice çıkmadı diye afetzedelerimize zulmedenlerin gerçek yüzünü deşifre etmeyi sürdüreceğiz. Ne deprem bölgesindeki kardeşlerimizi ne de seksen beş milyonun diğer fertlerini bunların insafına asla bırakmayacağız. Sevgili Maraşlılar, son yirmi bir yılda kentsel dönüşüm ve depreme hazırlık namına ne yaptıysak biz işte bu takoz zihniyete rağmen yaptık. Kentsel dönüşüm projeleriyle ülkenin dört bir yanında üç virgül üç milyon konutun inşasını sağladık. Böylece yirmi milyona yakın insanımızı güvenli yuvalara kavuşturduk. Türkiye genelinde altı buçuk milyon konutu süratle dönüştürmeyi hedefliyoruz. İnşallah bunları tamamladığımızda şehirlerimiz hem güzelleşecek hem de depremlere çok daha hazırlıklı hale gelecektir. Biraz sonra canlı bağlantıyla temelini atacağımız kentsel dönüşüm projelerini bu vizyonumuzun bir parçası olarak görüyorum. Bakanlık, TOKİ, Emlak Konut ve hayırseverlerimizin eliyle Kahramanmaraş merkezde üç noktada, Pazarcık ilçesinde iki köyde, Türkoğlu ilçesinde bir köyde, Pazarcık'ta küçük sanayi sitesi olmak üzere yedi ayrı bölgede temel atma töreni gerçekleştiriyoruz. Toplamda dokuz bin yetmiş dört konut ile iki yüz otuz bir iş yeri için bugün ilk kazmayı vuruyoruz. Bu konutların dokuz yüz on üç adedi hayırseverlerimiz tarafından inşa edilecektir. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne, Cem Avcı WoW Otellerine ve Galatasaray Spor Kulübü'ne bu anlamlı destekleri için şahsım, milletim, ülkem adına teşekkür ediyorum. Rabbim bizleri her türlü afetten muhafaza buyursun diyorum. Bu duygularla bir kez daha depremde kaybettiğimiz kardeşlerimize Allah'tan rahmet, kalanlara sağlıklı ve huzurlu bir hayat diliyorum. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız ile TOKİ başta olmak üzere bu projelerin hayata geçirilmesinde katkısı olan tüm kurumlarımızı, hayırseverlerimizi, yüklenici firmaları, mühendisinden mimarına, işçisine herkesi şimdiden tebrik ediyorum. Sizleri bir kez daha muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Evet, şu anda Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Mehmet Özhaseki'yi karşımda görüyorum. Kahramanmaraş Milletvekilimiz, Tarım Orman Eski Bakanımız Vahit Kirişçi Bey'i görüyorum. Ömer Faruk Coşkun, Kahramanmaraş Valisini görüyorum. Ömer Oruç Bilal Depkici, Kahramanmaraş Milletvekili, Mevlüt Kurt, Kahramanmaraş Milletvekili, Tuğba Köksal, Kahramanmaraş Milletvekili, Mehmet Şahin, Kahramanmaraş Milletvekili, Refik Tuzcuoğlu Bakan Yardımcısı, Vedat Gürgen Bakan Yardımcısı, Hasan Süver Bakan Yardımcısı, Güngör Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı, Ömer Bulut TOKİ Başkanı, Fırat Görgel AK Parti İl Başkanı, Vahit Demiröz M H P İl Başkanı, Fulya Karaca Köse Büyük Birlik Partisi İl Başkanı, Muhammed Aydoğar Yeniden Refah Partisi İl Başkanı, Turan Özcan Hüdapar İl Başkanı, Dursun Özbek Galatasaray Spor Kulübü Başkanı, Fesih Avcı Voke Otel Yönetim Kurulu Başkanı, Zeki Kıvanç Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu üyesi. Evet Mehmet Bey, mikrofon sizde. Buyurun.
Buyurun.
Çok değerli Cumhurbaşkanım, bugün burada sizlerin de işaret ettiği gibi merkezde inşaatları başlatıyoruz. Bir taraftan Kahramanmaraş'ın meydanını ve ilk etapta şehir merkezindeki konutların inşasını başlatıyoruz. Bundan dolayı son derece mutluluk duyuyoruz. Bir taraftan da yerinde dönüşüm için ilk temelleri atıyoruz. Bütün Türkiye'de olduğu gibi Kahramanmaraş'taki hemşerilerimiz de bu yerinde dönüşüm projesine itibar ettiler ve inşallah bundan sonra onlar bu işe başladıklarında sonuna kadar bizler onu takip edeceğiz. Asla yarım bırakmayacağız ve herhangi bir sıkıntı çıktığında da bizler bakanlık olarak, TOKİ olarak evlerini tamamlayacağız. Bundan dolayı mutluyuz. Ama bir taraftan da değerli Galatasaray Başkanımız, Türkiye Odalar Birliği ve Fesih Avcı Bey de buradalar. Onların da dokuz yüz on üç konut taahhütlerini bugün burada Kahramanmaraş'ta gerçekleştiriyoruz. Dursun Özbek Başkanımız derler ki, bizler tamam sahada yarışıyoruz. Sporlarında mücadele ediyoruz. Ama hayırda da yarışalım istedik ve Galatasaray olarak iki yüz elli konutun inşaatına başlıyoruz. İnşallah diğer kulüpler de bizi geçerler. üç yüz konut yaparlar, dört yüz konut yaparlar ve beş yüz konut yaparak bizi de bu konuda geçmiş olurlar. Bundan memnuniyet duyarım derler. Biz de buradan onlara duyuruda bulunuyoruz. Eğer yapmak isterlerse yerlerimiz hazır, kulüplerimiz de buraya ayrıca bekliyoruz efendim. Eğer işaret buyurursanız şimdi butonlara basarak önce değerli müftümüz buradalar. Onun duasını alarak işlere başlamak istiyoruz efendim.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya müfettihal ebbab, iftah lena hayral bab. Ey bütün kapıları açan Rabbimiz, bizler için hayır kapılarını aç. Ya Rabbi, depremden sonra temel atma için toplandığımız bu meclisimizi sen hayırlı eyle. Temelini atacağımız bu konutların bir an önce salimen, kazasız belasız tamamlamalarını nasip eyle. Oturan kardeşlerimize huzur ve saadet içerisinde oturmalarını nasip eyle. Depremden sonra yaralarımızın sarılması için gayret eden başta devlet büyüklerimize ve emeği geçen her bir kardeşimize yardım eyle. Sen onlardan razı ol ya Rabbi. Vatan için, mukaddesat için can veren aziz şehitlerimize rahmet eyle. Hasreten deprem şehitlerimize rahmet eyle. Bizleri de rızana uyan kullarından eyle. Amin. Bi hurmetil enbiyai vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet, şimdi buton önünüzde. Bütün kardeşlerim butonlara birlikte bassınlar. Tuğba ne seyrediyorsun? Haydi butona bas. Hep beraber. Hep beraber. Ya Allah! Bismillah. Zoomlayalım ve çevreyi de bir görelim. Evet, mikserleri görelim. Henüz daha betonlar gelmedi. Mikserlerden onları izliyoruz.
Beton dökülüyor. Mikserleri görelim diyor.
Evet, geldi. Geldi. Hayır olsun inşallah.
Hayırlı olsun efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun sizlerden.
Sağ olun. Evet, ben de Mehmet kardeşimin temennisine katılıyorum. Galatasaray Spor Kulübü'nü bu iki yüz ellilik ilk adımla tebrik ediyorum. Tabii Kayseri'yi bir kenara koymak doğru olmaz. Hele hele Kayseri bakalım kaç konutla bu işe katılacak. Bunu da göreceğiz. Ama diğerlerini de Fenerbahçe, Trabzon, Beşiktaş, onları da bekleyeceğiz. Bakalım onlar kaç konutla inşallah bu yarışın içerisinde yer alacak. Hayırda yarış bu. Başka bir şey değil. Bu kadar tribünlerden paralar geliyor. Öyleyse bunların bir kısmını ne yapalım? Buralara aktaralım. Kazalardan, belalardan kurtulmak için bu birebir ilaç.
Sayın Cumhurbaşkanım,
Evet.
Kayseri efendim sizi hiç yalnız bırakmadı.
İnşallah.
Şimdi siz Kayseri'den, Kayserispor'dan özellikle buraya yardım etmesini istiyorsunuz. Emriniz olur. İnşallah en az Galatasaray kadar biz de Kayseri'de buraya Kayserispor olarak yardım ederiz efendim.
Yani aynı renkleri taşıdığınız için mi söylüyorsun bunu?
Sizin bu sözünüzü yere düşürmeyiz.
Hayır olur inşallah.
Efendim Sayın Cumhurbaşkanım. İnşallah efendim. Sizin sözünüzü yere düşürmeyiz inşallah.
İnşallah. İnşallah. Ankara'dan Kahramanmaraş'a selam, sevgi, saygı. Adı üzerinde kahraman. Maraş'a bu yakışır. İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun.